Aa, oo, Sabri Bey amcalarda alem var ne tatlı. Anne! Anne!
Halis ne var yavrum?
Sabri Bey amcalarda alem var. Ben de orgumu alıp gideceğim.
Nein, sakın sakın. Ben ne cevap veririm babana sonra?
Bana ne, gideceğim.
Katiyen bir yere gidemezsin Halis. Aa, üzme beni yavrum. Nereye şimdi?
Canım sıkılıyor. Ne yapayım? Pencereden bakacağım.
Ah.
Aa, Dilek! Anne Dilek geldi. Anne! Anne Dilek geldi.
Dilek mi? Buraya.
Buraya tabii. Anladı hatasını. El salladı bana. Özür dilemeye geldi.
Allah Allah. E gelsin bakalım.
Dilek! Neredesin, bekliyorum. Nereye gitti bu? Dilek! Ah. Dilek! Buyur babacığım buyur. Dilek gördün mü Cafer amca?
Muayenehanede Türkan Hanım'a geldi.
Türkan Hanım'a mı? Nesi var acaba? Hasta mı?
Başı dönüyormuş.
Başım dönüyormuş Cafer amca. Hamile olmasın bu?
Bilmem. Olabilir işte yani.
Bir bakayım. Midesi de bulanıyor muymuş?
Bulanıyormuş galiba.
O zaman kesin hamile.
Acil çalışı Gül, bak şuna.
Bakıyorum Türkan abla.
Gülsüm ablacığım merhaba. Dilek burada mı?
Burada gel.
Halis'cim sen misin?
Benim Türkan teyzeciğim. Siz işinize bakın. Sorun falan hastanız varsa ben başımı çeviriyorum. Dilek'le konuşmaya geldim.
Gel bakalım. Yüksek sesle konuşma ama, olur mu?
Olur Türkan teyzeciğim. Öyle yumuşak yumuşak. Dilek seni bekliyorum. Niye buraya geldin?
Çok hastayım tertip.
Vah canım, geçmiş olsun.
Sağ ol.
Sen de sağ ol. Neyin var?
Üşüttüm herhalde. Baksana şu ellerime, buz gibi. Tamam.
Ben ısıtırım ne tatlı. Sonra bize gelsene. Annem şu trudel yaptı. Ortak çalarız.
Gelemem tertip. Dükkanı kapattım da geldim.
Barıştık mı?
Küs değiliz ki.
Ne tatlısı öpeceğim. Midem bulanıyor mu?
Yo.
Aa, ben de sandım ki.
Ne sandın?
Hamilelik falan.
Tertip, başlamayalım yine. Beni sinirlendirme. Bozum olursun doktorun yanında.
Gül ne yapıyor kıza?
Sıkıştırıyor galiba Türkan abla.
Bak kerataya. Halis'cim ne konuşuyorsunuz öyle güzel güzel bakayım?
Çok güzel Türkan teyzeciğim. Aramızda öyle. Hamilelik falan.